Abi Rane banlanmış ya chatten. Abi şu an siyah tavşan arıyorum. Siyah tavşan lazım bana. Abi ben ırkçı bir insanım çünkü. Ben siyah tavşanları öldüreceğim. Çok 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 sen çok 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 büyük bir adamsın yazmışsın. Ama şu an chatte görünmüyor. Çünkü neden? Chatte görünmemesinin sebebi şu. Abi chatte sadece mesela örnek veriyorum. Vay yavşak. <laughs> Samimiyet abi, samimiyet ya. Değil mi? Siyah seversin demek. Abi ben ırkçı bir insan değilim abi ya. Şaka olsun diye söyledim onu yani. Yoksa beni bilirsiniz de abi. Şaka mı bu? Öleceğim sana. Abi, hayır. Abi ayağım kaydı ya. Kesinlikle ayağım kaydı. İntihar etmeye çalışmadım. Tamam ya, tamam. Abi Sema da kahkaha atıyor ya.